Atan, yüreği Gazze'de çarpan, Filistin halkının acısını kurşun yarası gibi yüreğinde taşıyan vicdan sahibi değerli katılımcılar. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa için, Kudüs için, bombardıman altındaki Gazze için buradayız. Vurulan, yıkılan hastanelerdeki bebekler için, şehit olan sağlık çalışanları için buradayız. Gözü yaşlı analar, bağrı yanık babalar için, süt kokulu bebekler, vicdanların sesi olmak için buradayız. Sağlık Sen teşkilatları olarak Türkiye'nin 81 ilinden, hastanelerimizden sesleniyoruz. Kana doymayan işgalci katil Siyonist İsrail'i lanetlemek, mazlum Filistin halkının haklı davasına destek vermek için buradayız. Kudüs'e selam olsun, Gazze'ye selam olsun, selam olsun Filistin halkının haklı mücadelesine. Gazze'de savaş suçu işlenmektedir. Gazze'de katil İsrail tarafından soykırım yapılmaktadır. Gazze'de bebekler, çocuklar, kadınlar, siviller katledilmekte, hastaneler, okullar, camiler bombalanmakta. Sağlık Sen olarak yaşanan bu vahşete kayıtsız kalmamız mümkün değildir. Bu soykırımın görmezden gelmemiz imkansızdır. Sivil ve masum insanlara yönelik saldırıları nefretle kınıyor, hayatlarını kaybeden Filistinli kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, yaralılara şifa temenni ediyoruz. Uluslararası toplum, Medeni Avrupa Gazze'deki soykırımı film izler gibi izlemektedir. İkiyüzlü Batı uygarlığı Gazze'de başını kuma gömmüştür. İkiyüzlü Batı bu vahşeti görmemektedir. İnsan hakları örgütleri üç maymunu oynamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'nden ses çıktığını duydunuz mu? İnsan hakları 2000 ton olmuş. Yazıklar olsun bu vahşeti görmeyenlere. Yazıklar olsun hastanelerin bombalamasına göz yumanlara. Yazıklar olsun riyakarlık yapıp İsrail'e arka çıkanlara. Yüreği Gazze için atan değerli katılımcılar. Gazze'de insanlık dünyanın gözleri önünde katlediliyor. Parçalanan bebek bedenleri yüzlerimize dağılıyor. Yüreklerimizi dağılıyor. Evladının cenazesini bacağına yazdığı yazıyla bulan babanın acısı ciğerimizi yakıyor. Katledilen annesini saçından teşhis eden kız çocuğunun feryadı içimizi acıtıyor. Gazze'de şu anda sivil binalar bombalanıyor. Hastaneler bombalanıyor. İbadethaneler bombalanıyor. Çocuklar öldürülüyor. Kadınlar öldürülüyor. Yaralılar ve sağlık çalışanları öldürülüyor. Ambulanslar vuruluyor. Gazze'de hastaneler saldırı yapılması insanlık dışıdır. İnsanlık suçudur. Savaşlar dahil her dönemde hastaneler saldırılmayan en korunaklı alanlar olarak kabul görmüştür. Ancak bugün katil İsrail hastaneleri gözünü kırpmadan vurmaktadır. Katil İsrail hastaneye yaptığı hava saldırısında bebekler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, sağlık çalışanları hayatını kaybetmiştir.
Bu saldırı insanlık adına utanç vericidir. İnsanı yaşatmak için çaba gösteren sağlık çalışanının canına kastetmek, insanlığı öldürmektir. Vicdanlara savaş açmaktır. İnsan sağlığına hizmet eden kurumların hangi şartlarda, hangi gerekçeyle olursa olsun saldırıya maruz kalması kabul edilemez. Gazze'de hastaneler hizmet dışı kalmıştır. Sağlık merkezleri elektrik kesintisi ve yakıt tükenmesi nedeniyle hizmet veremiyor. Tıbbi destek ve ilaç yardımları engelleniyor. İlaç ve elektrik olmadığı için ölüyor. Yoğun bakımlara bebekler can veriyor. Yaralılara bakım yapılamıyor. Gazze'nin bekleyecek durumu kalmadı. Gazze'de tıbbi cihazlar kullanılamıyor çünkü enerji yok. Gazze'de ameliyatlar yapılamıyor çünkü malzeme yok. Hasta ve masum insanların çaresizliğine kayıtsız kalmayan mazlum coğrafyalara her zaman elini uzatan Ali Cenab devletimiz bu vicdani görevi de üstlenmiştir. Arkadaşlar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.